Her birim eşit uzunlukta. Tamam. X bölü Y. Ben ne bileyim X bölü Y nerede? Her birinin eşit uzunlukta olması. Tamam. Şimdi normalde ne yapardık? Hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulup yerleştirdik. Ama burada tam sayılar arasında değil. Bakın biri eksi bir, biri beş. Ne yapacağım? İşte şimdi bunu kullanacağım. Her biri eşit uzunlukta. Yani bir bakıyorum aslında eksi bir ile beş arasında neler yerleştirmişim ben. Kaç tane aralık var? bir, iki, üç. Yani eksi bir ile beş arasına üç tane sayı yerleştireceğiz. E şimdi yerleştireyim de. üç tane sayı değil de iki tane sayı, üç tane boşluk. Acaba her bir boşluk kaç uzunlukta? Onu bir bulayım, yerleştiririm. Şimdi soruyorum, eksi birden beşe kaç birim var? Görmekte zorluk çekebilirsiniz. Şuraya eksi bir yazayım. Şuraya beş yazayım. Sayı doğrusunda bir göstereyim bunun pratiğini. Sıfırı baz alın. Uzunluk alıyoruz ya. Hep pozitif düşüneceğim. Sıfırdan beşe kaç birim var? beş. Sıfırdan eksi bire, eksi bire kaç birim var? bir. Bakın uzunluk. Ne oldu? altı oldu. Bunu aslında genelleştirirken nasıl yapacaksınız? E, iki tane sayı arasında uzaklığı bulmak için şöyle yazayım. İki sayı arası uzaklık. Kullanırsınız bunu. Arası, arası uzaklık. Yazamıyorum. İğrenç olmaya başladı. Büyük sayıda küçük sayıyı çıkartın. Bunun başka ilerlenmiş versiyonları var. İşte artış miktarı falan fistan. Biz her birini eşit kabul ettiğimiz için direkt uzunlukta büyükten küçüğü çıkartın. Bakın büyük kim? beş. Çıkartıyorum. Küçük kim? Eksi bir. Araya bir tane eksi koyamazsınız. Çünkü küçük sayı eksi bir. Şuradaki işareti gösterir. Şuradaki de çıkartma anlamındadır. E biliyorum bunlar yan yana geldi. Ne oldu? beş artı birden altı oldu. Tamam. beş ile eksi bir arasındaki mesafeyi bulduk. Peki şuradan şuraya altı birimmiş. Ben altı birimi kaç parçaya ayırmıştım? bir, iki, üç. altı bölü üçten iki. Demek ki her bir aralık ikiymiş. Hiç sıkıntı değil, artık hallettim. Her bir aralığı bulduktan sonra zaten direkt olarak sayılara denk geliyor. iki birim nereye gidiyorum? Dikkat edin. Buraya doğru sayılar büyümez mi? Evet. O zaman üstüne ekleyerek geliyorum. Eksi bire iki eklersem ne olur? bir. Aha, x çıktı. bire iki eklersem ne olur? üç. X çarpı y de çıktı, güzel. Yine üçe iki eklersem beş. Demek ki her şeyi doğru yapmışım. O zaman yazalım. X eşittir bir. X çarpı y eşittir üç. E ben x'i biliyorsam yerine atarak y'yi de bulurum. X yerine bir yazalım. bir çarpı y eşittir üç ise zaten çarpı biri adamdan saymam. Y ne çıktı? üç. E x'i de buldum. Y'yi de buldum. Ne istiyor? X bölü y. Yazalım. X yerine bir, çektim bölüyü, y yerine üç. Gayet basit, tatlı bir soruydu. Bu ne?
Evet, bu o soru. Bu arkadaş devirli bir ifade. Devirli ifadelerle hani dedim ya, ne olduğunu bilin yeter şeklinde. Bu da o soru işte. Ne diyor? Rasyonel bir ifadeyi devirli sayıya çeviriyor. Şimdi rasyonel ifadeyi devirli sayıya nasıl çevireceğim? X bölü Y diye çeviriyor. Şimdi A B nereye gitti bilmiyorum. Bunda da bir eksik olabilir. Şöyle yapalım. Ee, nasıl diyelim? İlkini ikinciye bölelim. Yani şöyle olsun. Aslında bu ifade şöyle olsun. Şöyle çıksın bize. A bölü B o da eşittir X virgül Y devirli. Bu daha doğru olur. Çünkü B'yi de A'ya bölme ihtimalim var burada. Şunu da böyle yapalım, daha doğru olsun. Tamam. A'yı B'ye bölerim. E devirlisini bulurum. Bunda bir şey yok ki. Ne istiyor? Bir başlayalım. Şimdi her zaman içindekilerden başlamanızı tarafta, e, tavsiye ediyorum. Dışındakini bilmiyorum. Neden? Şimdi mesela en büyük şu dıştakine bakmaya çalışıyorsunuz. Şu arkadaşı şuna böleceksiniz. Tamam mı? Bu arkadaş ne bilmiyorum. O yüzden içinde de varsa içindekinden başlayın. Yani bana önce kim lazımmış? Şu lazımmış. Bir alalım. Peki. üç bölü beş. Hemen bunu şeye çevirecek misiniz devirli sayıya? Bence çevirmeyin. Neden biliyor musunuz? Çok güzel bir soru olmuş bu arada. Devirli sayıya çevirirseniz uyduralım, bilmiyorsunuz ki sıfır virgül altı mı oluyor bu? Evet, sıfır virgül altı diyelim. Siz kalkıp şurası sıfır virgül altı oldu ya, yine sıfır virgül altıyı dörde bölmeye çalışacaksınız. E böyle bir bölmede yine sıfır virgül altıyı rasyonele çevirmek zorunda değil misiniz? Evet. Demek ki en son rasyonelleri her şeyi hallet, sonra devirliye çevir. Bu onu söylüyormuş. Tamam. Şurayı sildim. Ne geldi? üç bölü beş. Tamam. E buradakini alıyordum. Şuna bölüyordum. Burada ne vardı? üç bölü beş. Daha büyük bir bölme diyorum çünkü işlem bölme olarak. Aşağıda ne varmış? dört. Hallederim. Bölmeyi biliyorum. Yukarıdakini, uzun çizginin yukarısındakini aynen yazıyorum. Çarpı diyorum. Altındakini ters çeviriyorum ve burada gizli bir bir var. O zaman ters çevirince sayı ne olur? bir bölü dört. Hemen çarpalım. Ne oldu? üç bölü yirmi. Demek ki bu adam komple dışarıya üç bölü yirmi diye çıkıyormuş. Fakat o ne istiyor? Devirli şekilde istiyor değil mi? Sonucu nedir demesek de acaba, ki bu devirli çıkmıyor çünkü. Gerçi çıkıyor da buna göre y nedir diyelim, tamam mı? Sonucu nedir demeyelim. Devirli ama devirli değil. Öyle diyeyim. Kafa karıştırıcı bir soru olsun. üç bölü yirmi. Şimdi bunu direkt bölecek misiniz? Devirliyi gördüğünüz zaman bölmeye başlıyorsunuz. Evet, bence bölmeyin. Neden? Paydası on, yüz, bin olabiliyorsa hiçbir sıkıntı yoktu. Onluluk şekilde yazabiliyordum. Bunun paydası yüz olabilir. Nasıl olabilir? beş ile çarparım. Bunu da beş ile çarpalım. Ne oldu? on beş. Bakın yine devirli gibi göstereceğim. Ama aslında devirli değil. Hinli bir soru olmuş bu. Ne yapıyorum? on beşi yazıyorum. Virgül üç tane kaydırıyorum. Ne olur? sıfır virgül on beş. Şimdi bakıyorum sıfır virgül on beşte devreden var mı? Şapka yok. Ama ben ne demiştim? Sonuna sabaha kadar sıfır yazabilirsiniz. E bu durumda benim devredenim virgülden sonraki sıfır olmaz mı? Evet. Bu durumda y ne olur? sıfır. Bakın böyle görünce ya devreden yok cevabı ne bulacağım diye şaşırabilirsiniz. Bence güzel soru olmuş.
Geçelim. Yani devreden yoksa sıfır devrediyor gibi düşünebilirsiniz. Aslında ondalık sayılar aynı zamanda devreden sayılar olur. Ne bu şimdi? Bu benim eğitim bilimleri sorularıma benzemiş. Yok, alan, pedagojik alan mı oluyor bu? Ne bileyim, unuttum hepsinin adını ama çözüyorum. O da ilginç bir yetenek. Ne yapmış bu? Hı. Ali arkadaşım bir şey yapmış. Yeni bir sadeleştirme bulduğunu söylüyor. Ali sen Gauss musun? Hayırdır? Aşağıdaki işlemi gösteriyor. Neymiş işlem? üç bölü üç çarpı altı bölü altı. Şimdi Ali çok farklı şeyler yapabilirsin. Genelde bu sadeleştirmede zaten tek bir düşürülen olabiliyor. Yan yana olanları sadeleştiriyorlar. Bakıyorum. Dikkat edin. Şuradaki oklar yan yana olanlar mavi, alttaki yan yana olanlar da kırmızı. Ali de zaten onu yapmış. Düşebileceği tek yere düşmüş, kendini Gauss zannetmiş. Zeki Ali. Ne yapmış? Yan yana olanları sadeleştirmiş. İkisini de üçe bölmüş, bir bulmuş. altıyı üçe bölmüş, iki bulmuş. Güzel Ali, sıkıntı yok. Aşağıdaki de üçü yine üçe bölmüş, bir bulmuş. altıyı üçe bölmüş, iki bulmuş. Ne demiş? iki çarpı birden iki, iki çarpı birden iki. Böldüm, bir buldum. Şimdi normalde doğru mu? Bu yaptığı işleme göre. Burası şu, pardon. üç bölü üç, altı bölü altı. Hiç sadeleştirme yapmadan bir bakalım mı? altı kere üç on sekiz. altı kere üç on sekiz. Evet, doğru buldun Ali ama şans eseri buldun güzel kardeşim. Yan yana sadeleştirme diye bir şey yok. Neden? Çünkü yan yana olan sayılar arasında çarpma vardı. Sen sadeleştirmeyi ya eşitliğin iki tarafında olduğunda yapabilirdin ya da bölme işlemi olduğunda. Ali'cim sen çarpmada yapamazsın. O zaman öğretmene Ali'ye bunun önüne geçmek için hangisini istemelidir? Şimdi belli ki öğretmen burada öncesi var bunun. O kadar şey abartmadım. İşte gösteriyor şöyle olmamalıdır, böyle olmamalıdır. Ali inanmıyor, tekrar yapıyor falan. Hani öyle bir şey yap ki orijinalde doğru olsun ama Ali'nin yaptığıyla yanlış olsun. Yani karşılaştırabil aslında. Kastettiğim o. Yani Ali yan yana yaptığında, hani yan yana da sadeleştirdiğinde, doğru da sadeleştirdiğinde aynı sonucu vermesin ki Ali arkadaşım Gauss olmadığını anlasın. O zaman bir bakalım şuna. Bir Ali'nin şeklinde, bir de doğru olan şeklinde yapalım mı? Doğru olanı ben hızlıca söylerim. Bak çaprazlama, burada da gizli bir bir var. Ne oldu? dört bölü ikiden iki. Bakalım Ali burada kendi yaptığı gibi yaparsa doğruyu bulur mu? Evet. Hani buraya Ali'yi bir yazmayı bilmiyor gibi düşünmeyin. Hani sadece burada şeyde sadeleştirme de yanlış yapıyor. Burada bir yazmayı biliyor. Şimdi güzel Ali kardeşime göre bu arkadaşları yan yana sadeleştirebilirim. E bakıyorum bir ile dört kaça bölünür? bire. Yine aynı şeyi yazacak mıyım? Evet. iki ile bir yine bire bölünür. O zaman Ali buradan diyecek ki dört çarpı birden dört, iki çarpı birden iki, ne oldu? Cevap iki oldu. E Ali böyle de sadeleştirince aynı cevabı buldu. Doğrusu sadeleştirme de aynısı oldu. Ali o zaman der ki ben haklıyım. O zaman bunu alamam. Yine inelim aşağı. beş bölü beş çarpı yirmi beş. Şöyle de gizli bir bir Ali yazabiliyor. Biz de bir doğru olana bakalım.
Biz biliyoruz ki beş bölü beş birdir. Yani bir çarpı yirmi beşten doğrusu yirmi beş olmalı. Bakalım Ali doğrusunu bulabilecek mi? Yan yana sadeleştiriyordu Ali. beş ile yirmi beşi sadeleştirsin. Burada bir kalır, beşe böldüm. beşe böldüm, burada beş kalır. Ali ne diyordu? beş çarpı birden beş, beş çarpı birden beş. Ne bulurdu sonucu? bir. Halbuki doğrusu ne olmalı? yirmi beş. Evet, burada yanlışını görebilir. O zaman bunu alırım. İnelim aynı şekilde aşağı. üç bölü beş çarpı altı. Yine burada gizli bir bir olduğunu biliyor Ali'cim. üç bölü beş çarpı altı. Biz de burada bir olduğunu biliyoruz. Bize göre ne olur? üç çarpı altıdan on sekiz, beş çarpı birden beş. Bakalım Ali bunu doğru bulabilir mi kendisine göre? Ne yapıyordu Ali? Yan yana sadeleştiriyordu. üçü üçe böldüm bir, altıyı üçe böldüm bir. Ali arkadaşıma göre bir çarpı birden bir, beş çarpı birden beş, bir bölü beş gelmeliydi. Halbuki doğrusu neydi? on sekiz bölü beşti. Demek ki bunu da verirsen Ali yanlış yaptığını, Gauss olmadığını anlayabilir.